Start verildi ve Ankara'da dokuzuncu koşu başladı değerli yarışseverler. iki numaralı Dempsey ve üç numaralı Flying Man birer ikişer boy kadar geciktiler. dört numaralı Haaland öne geldi. Farkı üç boya kadar çıkardı. İkincilikte altı numaralı Johnson Hatun var. Onun iki boy gerisinde dokuz numaralı Runway Lion. Bir boy geride izlediğim isim on numaralı Secret Love. Yanında bir numaralı Black Lord. iki boy geride sekiz numaralı Reign of Victory. Onun yanına geldi şimdi üç numaralı Flying Man. iki boy daha geride on bir numaralı Volkan Maria. Sırasıyla Taylar son sekiz yüze girmek üzere. dört numaralı Haaland önde, fark beş boy. İkincilikte altı numaralı Johnson Hatun var. Üçüncülükte onun üç boy gerisinde on numaralı Secret Love koşuyor. Onun bir boy gerisine geldi üç numaralı Flying Man. İçinde sekiz numaralı Reign of Victory. Onların bir buçuk iki boy gerisinde izlediğim isim dört numaralı Haaland. Düzeltiyorum, dört numaralı Haaland koşuya liderlik yapıyor. Son altı yüz geçildi son düzlüğe doğru. Farkı dört boy olarak koruyor. İkincilikte yine altı numaralı Johnson Hatun var. Onun bir buçuk boy gerisinden on numaralı Secret Love'ın ataklarıyla son dört yüze girildi. Son üç yüz metreye yaklaşılırken dört numaralı Haaland farkı beş boy olarak koruyor. İkinciliğe dışarıdan gelen on numaralı Secret Love girdi. Üçüncülükte altı numaralı Johnson Hatun var. Bu sırayla son iki yüze giriliyor. Son iki yüz metreye de yedi sekiz boy farklı önde girdi dört numaralı Haaland. Daha geride on numaralı Secret Love var. Son yüz metrede de farkı koruyor dört numaralı Haaland. Daha geriden ik-, ikincilik mücadelesi var artık. dört numaralı Haaland kazanıyor. on bir numaralı Volkan Maria ikinci, üç numaralı Flying Man üçüncü, sekiz numaralı Reign of Victory dördüncü, on numaralı Secret Love da yarışın beşincisi oldu. Ankara'da dokuzuncu koşuyu dört numaralı Haaland Mehmet Akyavuz da kazandı.